R T çok güçlü. Çok güçlü. Aa! Aa! O bu kadar var. Aa! Fatih Terim hocam ayıp oluyor. Anneni. Hepinize tekrardan selam, selam, selam. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra video geliyor ve backrooms videosu. Ama bugün bir challenge'ımız var. Yani bir challenge yapmaya karar verdim. Çünkü elli tane Obunga... Aa! elli tane Obunga'dır. Yok bir şeydir. Bu ne amına? elli tane Obunga, elli tane Recep İvedik falan filan sıktı açıkçası. Obunga'yı da şöyle fake... Anne! Birazcık kaçmamız lazım. Lan git lan! Aa! Evet, altıma sıçtım az önce. Sıkıntı yok. Özlemişim. Şimdi arkadaşlar altı tane veya beş tane araba var. Bunların hepsini bulmamız gerekiyor. Ve o arabalarla birazcık tura çıkarız diye düşünüyorum. Arkamdan Fatih Terim geliyor. R T geliyor. R T çok güçlü. Çok güçlü. Aa! Aa! O bu kadar var. Aa! Fatih Terim hocam ayıp oluyor. Anneni. Ne oluyor? Ne oluyor? Anneni. Aa! Sizi hiç özlemedim. Yemin ederim hiç özlemedim. Ne oluyor? Ne oluyor? Kime ne? Kime ne? Kime? Allah! Khontkar geliyor. Bu ne oğlum? Motor! Motor! Aa, motorum! Gerçekten yeter ya. Ya ne? Geliyor. Geliyor. Kaçtım. Tamam tamam. Kaçtım. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Khontkar! Khontkar yapma. Khontkar. Bir saniye. John Cena'nın şeyinden telif yemek istemiyorum. Çok salakça olur. O yüzden kaçalım. Lan motoru bulduk. Tamam motoru buldum. Bir daha buldum abi. Sayılmaz yani. Baga sokmuşlar. Ben ne yapabilirim? Benimle alakalı bir şey. Allah! John Cena gelme! John Cena! Binmem lazım! Anne. Annen. Annen. Aa! Aa! Araba buldum lan. Aha. Selamünaleyküm. İkinciyi bulduk. Hayır. Annenin gözünü gö- Sesler geliyor. Kime ne kim? Gel. Allah. Khontkar'ı solladım arkadaşlar. Ya da sağladım. Ne oluyor? Hayır. Gel. Tamam Khontkar abi ne sert. Bak bak enayiye bak bak. Hop. Ha, John Cena. Ha öyle mi? Dın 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 dın. Anne. Yok abi yok, böyle şey olamaz ya. Bak bir dakika. Bak çok sakin bir şekilde ilerle. Dur dur tamam tamam. Bir dakika. <laughs> Başkanım, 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 başkanım neredesiniz? Başkanım, başkanım, ne olur başkanım. Başkanım, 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 baş... Fatih Terim, Fatih Terim. Binememiştim ki, binememiştim ki. Ah! Ya ne oluyor, ne oluyor? Fatih Terim'le Khontkar'ı bak aynı yerde bir daha göremezsiniz arkadaşlar. Bu videonun değerini bilin yani. Biraz kaşınıyorum. İşte bu be! İşte bu! Annesi! Gelme! Gelme!